Alevi kardeşler hakkında yaptığım birçok vaaz var. En çok da Alevi dedeleri rahatsız olmuş. Bana reddiye videosu yapmışlar. Video şöyle: neden namaz kılmamalıyız? Videonun başlığına bak, hizaya gel. Neden namaz kılmamalıyız? Allah size hidayet versin ya. Allah'ım sen bu insanları kurtar ya. Biz bakıyoruz milleti ateşten kurtaralım. Neden namaz kılmalıyız diyoruz. Bizim videolar böyle. Neden namaz kılmak zorundasın? Namaz neden Allah'ın bir emri? Bizim videoların başlığı bu. Ama onların videosunun başlığı ne? Neden namaz kılmamalıyız? Allah'ım ya Rabbim ya. Sen kurtar bu insanları. Gülüyorum ama vallahi çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Elhamdülillah halk bu tepedekiler gibi değil. Sohbetime gelen, aranızda bulunan bir sürü Alevi kardeşim var. Ve beni sosyal medyadan takip edip namaza başladığını, tesettüre girdiğini söyleyen bir sürü Alevi kardeşim var. Yüzlerce belki binlerce mesaj almışımdır. Allah ayaklarını sabit kılsın. Ama bu baştakilere ne oluyor? Ne zaman etraflarında bir adam namaza başlasa, hocanın sohbetini seyretmiş, namaza başlamış ya da kız kardeşim tesettüre girmiş. Dedeleri hemen çıldırıyor. Olmaz, bu Ali'nin yolu değil. Hazreti Ali'nin yolu tam da bu işte. İmam Ali'nin yolu budur işte. Bu kitapta 70 küsur yerde namaz diyor. Sen diyorsun ki nasıl namaz, neden namaz kılmamalıyız? Allah emrediyor ama biz neden kılmamalıyız? Sen kiminle savaştığını biliyor musun? Kime din öğrettiğine, kime din öğretmeye çalıştığını biliyor musun? Siz Allah'a din mi öğretiyorsunuz diyor Kur'an ayeti. Siz Allah'a din mi öğretiyorsunuz?